Doğada her canlı kendisi ve sevdikleri için güvenli ve yaşanabilir yerler tasarlar. Bu tasarımların hepsinde soğuğa, yağmura, güneşe karşı koruma sağlayan, yaşamın kaynağı olan enerjiyi koruyan en önemli unsur yalıtımdır. Bu yüzden yaşam konforuna ve enerji tasarrufuna yönelik yalıtım çözümleri sunmak için 1965'ten beri yalıtımın başarıyla arkasındayız. Geniş bayi ağımız ve ihracat kapasitemizle her sene daha da büyümeye ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyoruz. Türkiye'de yalıtım ve enerji tasarrufu bilincini yaymaya "Sağ olasın İzocam" diyerek başladık. Bugün yaklaşık 300 bin metrekarelik alana sahip tesislerimizle, 6 farklı satış müdürlüğümüzle ve 700'ün üzerinde çalışanımızla faaliyet gösteriyor, ülke ekonomisine güç katıyoruz. Dilovası Taş Yünü Tesisi, Tarsus Cam Yünü ve Foamboard Üretim Tesisleri, Eskişehir Elastomerik Kauçuk ve Polietilen Köpük Üretim Tesisi, Gebze Gepkim Foamboard İzopor Tekiz Panel Üretim Tesislerinde, bina ve tesisat için yalıtım malzemeleri üretmenin yanı sıra vagonlardan evlerimizde kullanılan fırınlara, yangın kapılarından güneş kolektörlerine kadar geniş bir alanda ısı, ses ve yangın yalıtım ürünleri üretiyoruz. Çevreye ve insan sağlığına duyarlı, kaliteli üretim anlayışıyla tüm üretimlerimizi küreselleşen dünya standartlarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çevre, iş sağlığı ve güvenliğine çok önem veriyoruz. 56 yıldır 200 milyon tonun üzerinde petrole eşdeğer enerji tasarrufu sağladık. 650 milyon tonun üzerinde karbondioksitin atmosfere salınımını önledik. Başarılıyız ve başarılarımızla gurur duyuyoruz. Çünkü yaptığımız işin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Türkiye'de yalıtım sektörünün öncüsü olmanın ötesinde güvenli, konforlu ve yaşanabilir bir dünya tasarlıyoruz. Ar-Ge ve inovasyona verdiğimiz önemle bugünü, çevreye saygılı sürdürülebilir üretim anlayışımızla ve yalıtım bilincini yaygınlaştırarak yarınları yaşanabilir kılıyoruz. Bu yüzden de işimizi çok seviyor, yalıtımın arkasında İzocam var demekten büyük gurur duyuyoruz.